Film televizyonda dokuz on bir saldırılarının haberleri gösterilirken evine gelen bir adamla başlar. Masaya doğru yürür ve üzerine birden fazla cep telefonu koyar. Daha sonra bir odaya girer ve namaz kılmaya başlar. Ta ki bir kişi başını bir çuvalla örtüp onu bir toplama kampına götürene kadar. sekiz yıl sonra hücredeki insanlar bağırırken bir sıra asker bloğun önünden geçer. İlk talimatların verildiği bir odaya giderler. Ransdell adında bir üst rütbeli subay sorun çıkaran bir tutukluyu zapt etmek için gönüllü ister. Yeni askerlerden Cole gönüllü olur. Cole'a tutuklunun kolunu tutması söylenir. Cole dener ama tutuklu dirseğiyle ona vurur. Geri adım atar ve diğerleri tutukluyu etkisiz hale getirmeyi başarır. Adam Cole'a tükürürken hücrenin dışına çıkarılır. Cole tutuklu tekerlekli sandalyeye bağlanıp hücresine geri kapatılmadan önce intikam olarak onu tekmeler. Daha sonra bu olay otobüste sohbet konusu haline gelir. Ransdell Cole'la flört etmeye çalışır ama Cole onu geri çevirir. O gece annesiyle bir video görüşmesi yapar. Ertesi gün tutuklulara kitap dağıtmakla görevlendirilir. Birine kitap isteyip istemediğini sorar ancak tutuklu ona karşı agresif davranır. Ransdell öne çıkar ve ona sakin olmasını söyler. Tutuklu bir kitap alacağını ama kitabı Ransdell'ın vermesi gerektiğini söyler. Ransdell mahkumların kadınlardan hoşlanmadığını açıklar. Cole arabayı yüz beş numaralı hücrenin önüne getirir. Mahkum son iki yıldır Harry Potter kitabını istediğini söyleyerek yakınır. Kadın sinirlenir ve ona ellerinde sadece arabadakilerin olduğunu söyler ve birini seçmesini söyler. Mahkum Azkaban kitabını sorunca Cole bunu Arapça bir kitap sanar. Mahkum ona gülerek bunun Harry Potter serisinin bir parçası olduğunu söyler. Ertesi gün Cole yeni bir vardiyaya başlamadan önce koşuya çıkar ve körfeze bakar. Bu kez tutukluları kontrol etmek için tur atıyordur. yüz beş numaralı hücredeki mahkum onunla sohbet etmeye çalışır ama Cole onu görmezden gelir. Mahkum ona gerçek adını sormaya çalışır ama cevap alamaz. Sonra kendini Ali olarak tanıtır. Cole'la konuşmaya çalışmaya devam eder ancak Cole sorularına cevap vermez. Sadece susmasını söyler. Onu Hannibal Lecter'a benzetir ve onun da çok konuşkan bir adam olduğunu söyler. Ali bu filmi daha önce hiç duymadığını söyleyince Cole muhtemelen ülkesinde filmin yasaklanmış olduğunu söyler. Ali'nin kafası karışmıştır. Filmin Almanya'da yasaklanıp yasaklanmadığını sorar. Ali konuşmaya devam ederken başka bir mahkum kendi ana dilinde bir şeyler söyler. Diğer mahkumlar Kur'anlarını beyaz çarşaflara sararlar. Ali biraz su ister ve konuşmayı keseceğine söz verir. Cole ona bir şişe vermek için hücresindeki deliği açtığında Ali aniden ona insan dışkısıyla dolu bir bardak fırlatır. Diğer askerler yardıma gelir ve Ali'yi tutmak için başka bir birlik çağırır. Daha sonra askerler balık tutmak için bir yata binerler ve burada Ransdell Cole'la flört etmeye devam eder. O gece Cole'un çok fazla içtiği ve sarhoş olmaya başladığı bir parti verirler. Cole banyoya gittiğinde bazı yetişkin dergileri bulur. Ransdell onu takip eder ve onunla alay eder. Daha sonra öpüşmeye başlarlar. Cole ona durmasını söyler ve dinlemeyince onu geri iter. Bu arada Ali ceza olarak her iki saatte bir farklı hücrelere naklediliyordur. Cole, Ali'nin hücresinin araştırıldığını görür. Bir bardağın üzerinde Ali tarafından çizilmiş bir desen olduğunu görür. Diğer asker onu alır ve kanıt olarak bir torbaya koyar. Oradan ayrılır ve Ali'yi bitkin bir halde iki gardiyan tarafından hücresine geri götürülürken görür. Cole daha sonra gizlice Ali'nin dosyasını bulmak için evrakları karıştırır ve onun baygın ve yaralı fotoğraflarını bulur.
Kayıtlarına bakar ve adamın birden fazla suçu olduğunu görür. Alfred Hitchcock diye bir kod görür ve bir asker arkadaşına bunun ne anlama geldiğini sorar. Bunun anlamı mahkumu bir psikiyatristin ziyaret ettiğidir. Öğle yemeği sırasında Cruz adında başka bir asker Cole'un yanına oturur. Cole ona hiç Harry Potter okuyup okumadığını sorar. Adam onunla alay eder ve okumadığını söyleyip neden bunu sorduğunu sorar. Ama Cole onu geçiştirir. Turladığı sırada Ali'ye bakar ve onun sudoku çözdüğünü görür. Ali ona sudoku bilip bilmediğini sorar. Ona oradaki tüm sudoku kitaplarını bitirdiğini, bu yüzden kendi kitabını yapmak zorunda kaldığını söyler. Ali sudoku hakkında bir sohbet başlatır ve üniversiteye gittiğinden bahseder. Sudoku'yu ona vermeye çalışır ama kadın bunun kurallara aykırı olduğunu söyleyerek geri çevirir. Ali sinirlenmeye başlar. Cole'la alay etmeye başlar. Daha sonra onları terörist olarak adlandırır. Cole öfkeyle ona sessiz kalmasını söyler. Cole ona aradığı Harry Potter kitabının başka bir gardiyanın söylediğinin aksine kütüphanede olmadığını söyler. Ali kitap konusunda ısrarcı olduğu için özür diler ve hikayenin nasıl sona erdiğini bilmemenin onu delirttiğini söyler. Mahkumlar yemekhanelerinde namaz kılarken askerler de bayrak çekme töreni düzenliyordur. sekiz ay sonra Cole açlık grevinin beşinci gününde olan mahkumları yemek yemeye ikna etmeye çalışır. Hiçbiri onun teklifini kabul etmez. Daha sonra mahkumlardan biri hücresinden çıkarılır ve serum takılır. Daha yüksek rütbeli bir subay diğer askerlere mahkumların neden yemek yemeyi reddettiklerini bilip bilmediklerini sorar. Cole ona eliptik bisiklet istediklerini duyduğunu söyler. Subay bloğa girer ve mahkumlarla konuşur. Talepleri kabul edilir. Cole, Ali'nin bir kafesin içinde top oynayışını izler. Ona eliptik bisikleti kullanıp kullanmadığını sorar ve o da hayır der. Hiçbir mahkum kullanmıyordur. Bunu neden talep ettiklerini sorduğunda onu Mahmut adlı bir mahkuma sorması gerektiğini söyler. O sadece on iki vuruş yapabildiğini, başka bir bloktan bir mahkumunsa kırk vuruş yapabildiğini, ancak diğer bloğu sadece gardiyanlar görebildiği için bunun doğru olup olmadığını bilemeyeceğini söyler. Diğer mahkumun yalan söylediğini düşünüyordur. Cole ona kırk vuruş rekorunu tamamlaması halinde kendisine kefil olacağını söyler. Tekrar dener ama sadece sekize ulaşır ve şakayla karışık kırk sekiz olduğunu söyler. Cole, itaatkar tutukluların diğer tutuklularla sahada futbol oynayabildiğini ve daha itaatkar olması halinde onlarla oynayabileceğini söyler. Ali bunu bildiğini ama yine de yapmayacağını, çünkü bunun onları istismarını onayladığı anlamına geleceğini söyler. Ali sakinleşir ve muhtemelen kendisinin aptal olduğunu düşündüğünü söyler ama Cole öyle düşünmediğini, şakayla karışık en azından üniversiteye girecek kadar zeki olduğunu söyler. İkisi birlikte gülerken Mahmut yanlarından geçer ve Ali'ye öfkeyle bağırır. Cole daha sonra Ransdell tarafından çağrılır. Ransdell ne hakkında konuştuklarını sorar ama Cole hiç der. Ransdell eğer durum buysa o zaman hiç konuşmamaları gerektiğini söyler. Ali Cole'a seslenir ve yirmi vuruş yapabildiğini söyleyerek onu kıkırdatır. Ransdell ona diğer adamları meşgul olduğu için duşlara göz kulak olma konusunda yardımına ihtiyacı olacağını söyler. Ransdell daha sonra Ali'ye soyunmasını ve duş almasını söyler. Ali, Cole orada olduğu için tereddüt eder ancak Ransdell onu tehdit eder.
Ali dediğini yapar. Ransdell Cole'un izlediğinden emin olur çünkü bu onların dinine aykırıdır. O gece diğer askerler Cole'u içki içerken bulurlar. Cole, Ransdell'la birlikte duşları izlemesi gereken bir askerin tutukluların hücresini temizlemekle meşgul olduğuna üzüldüğünden bahseder. Askerlerin kafası karışır ve ona o gün öyle bir şey olmadığını söyler. Cole, Ransdell'ın kendisine yalan söylediğini fark eder ve Ransdell aleyhinde bir rapor hazırlayınca amirinin ofisine çağrılır. Üst rütbeli subay Ransdell'ın tarafını tutar ve Ali'ye fazla dostça davrandığı için onun raporunu ihbar etmez. Yakında davayla ilgili bir duruşma yapılacağı söylenir ve görevden alınır. Yemek yemek için yemekhaneye gider ve Cruz'la oturur. Cruz ona yemeklerin iyi olup olmadığını sorar ve geçen gece birinin kendisini asmaya çalıştığını söyler. Tutuklular askerler tarafından sıkı korunduğu için Cole'un kafası karışır. Cruz teşebbüs edenin bir tutuklu değil, hayatta kalmayı başaran bir gardiyan olduğunu söyler. Cole kendini suçlu hissettiğini söylemeye başlar ancak Cruz onu susturur ve tutuklular tarafından manipüle edildiğini söyleyip gider. Ransdell onunla alay etmek için yanından geçer. Cole tutukluların durumuna karşı daha duyarlı olmaya başlasa da gardiyan olarak işini yapmaya devam eder. Ayrıca diğer askerlerden de giderek uzaklaşır. Cole bir hücreyi temizlerken gece vardiyasına transfer edildiği haberini alır. Bu sırada Ali hücresinin dışındaki saate bakar ve Cole'u göremeyince kafası karışır. Saatin doğru zamanı gösterip göstermediğini sorar ama asker doğru gösterdiğini söyler. Askere Cole'un nerede olduğunu sorar ama cevap alamaz. Cole gece vardiyası sırasında Ali'nin hücresinin önünden geçer ve uyuduğunu görür. Yürümeye devam eder ama Ali ona seslenir ve ayağa kalkar. Cole ona uyumaya devam etmesini söyler ama Ali zaten hiç doğru dürüst uyuyamadığını söyler. Neden orada olduğunu sormaya çalışır ama söylemesine izin verilmediğini bildiği için sormaz. Cole ona birini ispiyonladığını açıklar. Ali bu kelimenin ne anlama geldiğini bilmediği için Harry Potter'a gönderme yaptığını sanar. Cole kelimenin anlamını söyler. O açıkça söylemese de Ali ispiyonladığı kişinin Ransdell olduğunu anlar. Ali ona en başından beri neden buraya geldiğini sorar. Cole aynı soruyu ona yöneltir. Ali herhangi bir terörist grupla birlikte olmadığına dair güvence verir. Daha sonra memleketleri hakkında konuşmaya başlarlar. Ali ona Almanya'dan geldiğini söylerken Cole sadece küçük bir kasabadan geldiğini söyler. Başka bir asker bloğa girer ve Cole'a bir fincan kahve verdikten sonra gece vardiyasında çok uzun süre kalamayacağını söyler. Ali ona tarihi sorar ve Cole on dört Temmuz olduğunu söyler. Ali her Ağustos ayında gardiyanlar değiştiği için onun gelecek ay gideceğini anlar. Ona tekrar kampa atanmayı deneyip denemeyeceğini sorar ama Cole hayır der. Cole orada geçirdiği zamandan çok şey öğrendiğini, yeni gardiyanların da öğreneceğini söyler. Ali ona tam olarak ne öğrendiğini sorar ve ikisinin düşman olduğunu hatırlatır. Daha sonra Kur'an'ını alır ve sayfaların arasına gizlenmiş bir bıçak çıkarır. Yere diz çöker ve Cole onun bıçağı tuttuğunu görür. Bıçağı hemen boğazına dayar ve diğer muhafızlara telsizle haber vermeye kalkarsa bıçağı hemen kullanacağını söyler. Kadın onu ikna etmeye çalışır ama adam orada hapsedilmekten bıktığını ve zaten zar zor yaşadığını söyler.
Cole ona adının Amy olduğunu ve Moore Haven, Florida'dan geldiğini söyler. Daha sonra Bremen'de bir hayvanat bahçesi olup olmadığını sorar. Bu soru Ali'yi şaşırtır. Cole çocukken hayvanat bahçesine gittiğini, çünkü kasabanın dışında bir şeyler görmek istediğini anlatır. Hayvanların küçük kafeslere kapatıldığını görünce rahatsız olmuştur. Ali hayvan bakıcılarının hayvanların kilit altında tutulup tutulmaması konusunda seçim hakları olmadığını söylemeye çalıştığını bildiğini ama kendisinin buna katılmadığını söyler. Cole kendisinin de hayvanların özgür olma şansına sahip olmaları gerektiğini düşündüğünü söyler. Cole gergin bir şekilde önce bloğun etrafında birkaç tur atar ve Ali'yi tekrar kontrol eder. Adamın hala hayatta olduğunu, bıçağın hala boğazına dayalı olduğunu ama bu sefer ağladığını görür. Ali bıçağı bırakır ve ona verir. Cole da ağlayarak onun elini tutar. Daha sonra gitmeden önce odasındaki eşyalarını toplarken görülür. Ali yatağında uzanırken bir asker kapısını çalar. Ayağa kalkar ve bunun tutuklulara kitap dağıtmaya gelen yeni bir asker olduğunu görür. Ali önce onunla alay etmeye başlar ama sonra arabada bir şey fark eder. Askere kitabı kendisine vermesini söyler ve bunun son Harry Potter kitabı olduğunu fark eder. Kitabı açıp kapak sayfasına bakar. Cole'dan bir not vardır. Film Cole kamptan ayrılırken Ali'nin yatağına oturup yıllardır almayı beklediği kitabı okumaya başlamasıyla sona erer. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basın ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.